Nikolas dört yaşında Gürcistanlı bir çocuk. Annesi Nikolas'ın doğumu sırasında Nikolas'ın kordon kanını saklattı. Ailenin özel bir sebebi olmamasına rağmen Nikolas'ın kordon kanını kadın doğum hekiminin tavsiyesi üzerine saklatmaya ikna oldular. Nikolas yapılan tetkikler sonucunda lösemi teşhisi konuldu. Aile tedavi yöntemleri araştırıyordu. Bir çocuğun kordon kanından elde edilen hücrelerle lösemi tedavisinde kullanabileceklerini gördükleri tıbbi bir T V programında kordon kanı karşılarına çıkmıştı. Bu aile için büyük bir umudun başlangıcı oldu. Hemen Gürcistan'daki Kordon Kanı Bankası ile temasa geçtiler. Gürcistan'daki tedavi yöntemleri hakkında bilgi sahibi oldular. Nikolas kendi kordon kanından elde edilen izole hücrelerle şu an iyileşti ve şu günlerde kendi hayatını saklayan Kordon Kanı Bankası'nda bir hekim olarak görev yapmaktadır.
Anne ve bebek arasındaki bağlantıyı kuran, bebeğin oksijen alımını ve beslenmesini sağlayan kordonda bulunan kana kordon kanı adı verilmektedir. Kordon kanı doğumdan sonra genellikle atılmaktadır. Ancak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hemopoietik kök hücrelere sahip olmasının keşfedilmesinin ardından doğumda atık olarak çöpe atılmak yerine başta kan kanseri olmak üzere pek çok hastalığın tedavisinde kullanılmak üzere toplanılmaktadır.
Aile içinde doku uyumu fazla olmasından ötürü doğumda alınan kordon kanı ileride bebeğin kendisi için kullanılmasa da anne, baba veya diğer kardeşlerden biri için hayat kurtarıcı olabilmektedir. Bu nedenle birçok anne baba adayı doğum sırasında bebeğin kordon kanını saklamak istemektedir. Kordon kanı hücrelerinin dış etkenlere maruz kalmamış, genç, çoğalma potansiyeli daha yüksek ve efektif hematopoietik kök hücre kaynağı olarak özellikle pediatrik hastalarda Avrupa ve dünyada neredeyse ilk tercih haline gelmiştir. Bunun sebebi cerrahi girişim gerektirmemesi, doğum esnasında anne ve bebeğe risk oluşturmaması ve hızlı elde edilebilir olmasıdır.
Kordon kanı özellikle hematolojik ve onkolojik hastalıklar olmak üzere seksenden fazla hastalığın rutin tedavisinde kullanılabilmektedir. Bu hastalıklardan bazıları kalıtsal kan hastalıkları, kemik iliği hastalıkları, doğumdan gelen metabolik düzensizlikler, çocukluk çağı lösemi ve lenfomaları ve bazı kanser hastalıklarıdır.
Kordon kanı nasıl alınır? Kordon kanı bebek doğduktan sonra kesilen göbek bağının plazenta tarafında kalan bölümden alınır. Bebek doğduktan hemen sonra göbek kordonu bağlanır. Bebek alınır ve plazentaya bağlı olan kordonun içindeki kan özel bir sistem yardımıyla pıhtılaşmayı önleyici madde içeren steril kan torbası içinde toplanır.
Kordon kanı nasıl saklanır? Belirli bir süresi var mıdır? Bebeğin kordon kanını saklamak için çok kısa bir süreniz vardır. Bebek doğduktan sonra göbek kordonu bağlanır. Doğumdan yaklaşık on dakika sonra kan göbek kordonundan özel bir sistem yardımıyla toplanır. Toplanan ortalama kırk yüz mililitre hacmindeki kan otuz altı saat içinde laboratuvara gönderilir. İçindeki kök hücreler laboratuvar ortamında özel yöntemler ile ayrıştırılarak azot tanklarında eksi yüz doksan üç derecede dondurularak saklanır. Kordon kanı alımı vajinal yani normal veya sezeryen ile gerçekleşen doğumlarda uygulanabilir. Dondurulan hücreler daha sonra gereksinim halinde çözülerek kullanılabilir. Alınan kök hücre sayısı vücut ağırlığı ve hacmi arttıkça tedavide yetersiz kaldığından kanın saklama süresi en fazla on beş yıldır. Bu sürenin son üç yılında vericinin onamı alınarak başka hastalara umut olunabilmektedir.
Kordon kanı çocuğunuzun kök hücreleri içeren kordon kanı depolanması çok önemlidir. Önemli olmasının sebebi lösemi, lenfoma, anemi ve bunun gibi seksen hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Kök hücrelerinin elde edilmesi üç yöntemle elde edilir. Periferik kan, kemik, kemik iliği, göbek kordon kanı. Göbek kordon kanı hücrelerinde daha çok kullanılmaktadır. Çünkü daha çok etkilidir. Göbek kordon kanı depolanması sadece kendisi için değil, kardeşleri için de bir şanstır. Göbek kordon kanı sadece doğum esnasında elde edilir. Laboratuvar son, laboratuvar tetkikler sonrasında dondurulur ve bankada saklanılır. Doğumdan önce doğumdan önce göbek kordon kanı depolanmasına karar veren aileler çocukları için geleceğe yönelik en iyi yatırım yapmış sayılır.